Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. El-evvelu Allah, vel-ahiru Allah, vel-zahiru Allah, vel-batinu Allah, ve men kâne fî kalbihi Allah ve mu'inuhu fi'd-dâreyn Allah. Değerli cemaatimiz, her birinizin mübarek Ramazan ayını canı gönülden tebrik ediyorum. Rabbim bu Ramazan ayını, Kur'an ayını, oruç ayını, infak ayını şahsınıza, ailenize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbim bu Ramazan ayı münasebetiyle üzerimizdeki bela ve musibetleri, sıkıntıları en kısa sürede def-u ref eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün sohbetimizde namaz ve teravih konusunu işleyeceğiz. Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Kerim'de "Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh innes salâte tenhâ anil fahşâi vel munkar ve le zikrullâhi ekber vallahu ya'lemu mâ tasna'un buyuruyor. Kitaptan sana vahyolunanı oku, namaz kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük şeylerdendir. Allah yaptıklarınızı bilir. Peygamber aleyhissalatu vesselam Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyt ve savmi Ramazan buyuruyor. İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın onun elçisi olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı tas tamam vermek, hac etmek ve Ramazan ayında oruç tutmak. İşte bu Ramazan ayı Hem bizim Allah için oruç tutacağımız, namaz kılacağımız, infak edip zekatımızla, sadakamızla, fitremizle ihtiyaç sahibi insanları gönüllendireceğimiz, hem de gecesinde kılacağımız teravih namazıyla inşallah manevi anlamda ruh dünyamızda güzel bir iklime vesile olacaktır. Kardeşlerim, namaz Kur'an'da en çok bahsedilen ibadettir. Yaklaşık doksan ayeti kerimede Cenab-ı Mevla namazı kılmayı bize emretmektedir. Ve namaz bizi Allah'a yaklaştıran en güzel ibadettir. Namaz Allah'a yönelmenin, dua etmenin en iyi yollarından biridir. Namaz toplu şekilde yapılabileceği, kılınabileceği gibi ferdi olarak da kılınabilen bir ibadettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca kendisini namazla Cenab-ı Mevla'ya sığındırdığı, Cenab-ı Mevla'ya iltica ettiği bir ibadet olmuştur. Namaz, müminin Allah'a en yakın olduğu yerdir. Namaz, müminin miracıdır. Namaz, dinin direğidir. Namaz, insanın Allahu Teala'ya miracıdır kardeşlerim. Namaz, kıyamın, dirilişin, arınmanın, korunmanın sembolü olan bir ibadettir. Namaz, yaşanılan zamanın her anında yüce yaratıcı ile Rabbimiz ile iletişim içinde olmanın adıdır. Ona kul olma sözünün verilmesi, Cenab-ı Mevla'dan yardım talep etmenin en iyi yoludur. Namaz, zamanın ve mekanın ötesine girerek Yüce Rabbimize yaklaşmanın en güzel şeklidir. Yılın her ayında, haftanın her gününde, günün her vaktinde Allah ile irtibatlı olmanın adıdır namaz. Namaz, günün belirli vakitlerinde Yüce Mevla'nın huzuruna durarak yaşadığımız hayatın ya da planladığımız hayatın raporunun sunulmasıdır, tekmilinin verilmesidir. Namaz, bütün dünyevi ve uhrevi zevklerden uzak kalarak Rabbe yönelmenin, ona teslim olmanın sembolleşmiş halidir kardeşlerim.
Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Kerim'de bize farz kılacağımız namazları emrediyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam da bu farz namazların dışında yapacağımız nafile namazları bize göstererek, uygulayarak öğretiyor. Bu namazlar farz namazların önünde ve sonrasında kıldığımız sünnet namazlar, duha namazı, evvabin namazı, gece teheccüd namazı, Ramazan ayına mahsus olmak üzere kıldığımız teravih namazları da Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetlerinden biridir. İşte kardeşlerim, o iklime girmiş bulunmaktayız. Ramazan deyince aklımıza ilk gelen ibadetlerden birisi oruç tutmak, birisi Kur'an okumak, birisi fitre vermek, bir diğeri iftar yaptırmak ve fert bazında da yatsı namazından sonra kılmış olduğumuz teravih namazını kılmak. Kardeşlerim, değerli müminler, bu sene camilerimizde cemaatle kılamayacağız bu namazı. Ama bu namazı inşallah evlerimizde her bir evimizi bir mescide çevirerek teravih namazını aile fertlerimizle gerek cemaat olarak gerek fert bazında kılıp inşallah Cenab-ı Mevla'nın razı olacağı bir Ramazan'ı geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Kardeşlerim, teravih namazı aslında gece namazıdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam ömrünün sonlarına doğru bu teravih namazını birkaç defa camide cemaatle kılmıştır. Kendi ferd olarak kılmaya başlamış ama arkasına cemaat gelmeye başlamış. İkinci gün, üçüncü gün derken Peygamber aleyhissalatu vesselam cemaatin çoğaldığını görünce farz olur endişesiyle bu namazı cemaatle toplu olarak kılmaktan vazgeçmiş ve cemaatin bu namazı evlerinde fert olarak kılmasını tavsiye etmiştir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men kâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbih buyurarak kim Ramazan'ı ikame ederse, Ramazan gecelerini ihya ederse ama bunu inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek yaparsa geçmiş günahları bağışlanır. Kardeşlerim, İmam Buhari Hazretleri bu hadise dayanarak teravih namazının imandan bir şube, imandan bir parça olduğunu bize bildirmektedir. Teravih, terviha kelimesinden gelir ki rahatlatmak, dinlendirmek demektir. O gündüzünde orucun verdiği yorgunluğu, orucun verdiği mahmurluğu gecesinde yavaş yavaş Rabbe yanaşarak, Rabbe yaklaşarak, Rabbe niyaz ederek, rükû ile, secde ile rahatlamak demektir. Bu anlamda da teravih namazı hızlı kılınan, süratli kılınan bir namaz değildir kardeşlerim. Kendimizi yormayacağımız, dinlene dinlene, yavaş yavaş bütün ruh dünyamıza sirayet edecek şekilde kılacağımız nafile bir namaz. Rabbim cümlemizi inşallah bu namazın en güzel şekilde kılıp feyzinden, bereketinden istifade ettirsin kardeşlerim. Dedik ki teravih namazı gece namazı. Kıyamul leyl geçer hadis-i şeriflerde. Onun için Peygamber aleyhissalatu vesselam da buyurur ki Efdalus salati ba'del feriza salatul leyl. Farz namazlarından sonra en faziletli namaz geceleyin kılınan namazdır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzer bir hadiste eyyühennas, ey insanlar, efşus selam, aranızda selamı yayın ve at'imut ta'am, ve yemek yedirin ve sallu billeyl ve nâsu niyamun, İnsanlar uyurken namaz kılın, tedhulul cennete biselamin, ve selametle de cennete girin. Dolayısıyla bu kılacağımız teravih namazı cennet vesilesi, cennete girme vesilesi olacak bir ibadet. Onun için yüksünmeyelim. Onun için nefsimizin ya da daha değişik dünyevi meşgalelerin altında bu teravih namazımızı terk etmeyelim. Teravih namazı kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam döneminde hadisi şeriflerde sekiz rekat olarak da geçer. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sekiz rekat kıldığını Ayşe annemiz bize bildirir. Ancak teravih namazı Hazreti Ömer Efendimizin hilafetinden itibaren cemaatle camide kılınmaya başlanmış ve yirmi rekat olarak, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına istinadendir bu, yirmi rekat olarak cemaatle camide kılınmaya başlamıştır. Dolayısıyla teravih namazımız yirmi rekat şeklinde bugüne kadar İslam ümmeti, İslam alimleri tarafından meşhur olarak bildirilmiş ve kılınmaya devam edilmiştir. Kardeşlerim, teravih namazı yatsı namazı kılındıktan sonra kılınır. Yatsı kılınmadan teravih kılınmaz. Vitir namazından da önce kılınır. Aynı camideki uygulamamızı evimizde de devam ettireceğiz. Farz olan yatsı namazımızı kılacağız. Arkasından sünnetimizi, arkamız, arkasından teravih namazımızı ve sonunda da vitir namazımızı kılarak inşallah namazımızı tamamlayacağız. İkişer ikişer kılındığı gibi dörder dörder rekatla da kılınan bir namazdır. Hangisini istersek inşallah o namaz o şekilde de bu teravih namazımızı kılmaya gayret edeceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle inşallah e, tamamlayalım. Sallu eyyühen nâs fî buyûtikum. Ey insanlar, evlerinizde namaz kılınız. Fe inne efdale salatu salati, namazların en faziletlisi salatül mer'i fi beytihi illel mektube. Farz namazlarından sonra nafile olarak namazların en faziletlisi evde kıldığımız namazlarımızdır. O zaman başta farz namazlarımız olmak üzere teravih namazımızı da evimizde cemaatle birlikte inşallah kılmaya gayret edeceğiz. Ve bu namazlarımızın öncesinde sonrasında ellerimizi Yüce Rabbimize açacağız ve Rabbimizden af ve mağfiretimizi, huzur ve selametimizi, hasaten şu içerisinde bulunduğumuz salgın hastalık korona virüsünden, korona hastalığından selametimiz için, milletimizin selameti için, insanlığın selameti için dua edeceğiz ve bu Ramazan ayını, Kur'an ayını Kur'an'la, oruçla, gecesinde teravihle, yapacağımız hayır ve hasenatlarımızla, fitrelerimizle, infakımızla inşallah cenneti kazanma, cehennemden kurtuluş vesilesi kılacağız inşallah. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Ramazan ayını en güzel şekilde ihya eden, idrak eden kullarından eylesin. Cennetini kazanan, cehenneminden azad olan kulların arasına bizleri de dahil eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.